Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya su tankı, üç tane su tankımız. Yakında buraya da bir su getirttireceğiz arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Evet. Görüyorsunuz. Böyle yaktık. Duman zaten buralar. Biraz daha e, dumana kaldık. E, pislikleri yaktık. Çöpü yaktık. Çer çöp vardı, yaktık. Arkadaşlar e, buraya bu geldim şimdi size çekim yapacağım, göstereceğim yerde. Burada buraya tavukların gezeceği alanı yapacağız. Yani çevireceğiz burayı. Tavukları burada gezdireceğiz. elli tane tintet alacağız. Ee, anlattım mı bilmiyorum. Ben e, daha önce de tavuk baktım arkadaşlar. bin iki yüz tane benim e, yumurta tavuğum vardı. Tavukçuluk yapıyordum. E, güzel de e, satışlarım oluyordu. Çok başarılı olmuştum onda. Bayağı boşladık yani. Ondan sonra tavuklarda zaten yumurta belli bir süreden sonra yumurta verimi düşüyor, kesiliyor. Sattık. Diğerine daha tavuk almamıştım. Böyle evde üç beş tane bakıyordum yumurtasını yemek için öyle. Arkadaşlar beslediğim tavukların e, cinslerini size söyleyeyim. Lohman Brown besledim. Sarı beyaz. Şimdi size birazdan göstereceğim. Bir de Ataks besledim. İkisinden de memnundum. Ama şöyle bir şey var. Atakslarda kanibalizm hastalığı çok yaygın. Yani birbirlerini yiyor. Yamyam hastalığı dediğimiz bir hastalık. Bunu besleyen arkadaşlarımız biri biraz agresif bir hayvan. Strese gelemiyor. Sese gelemiyor. Zaten benim bulunduğum burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz burada havalanına yakın. Havalanına yakın olduğu için uçaklar kalkış iniş yeri benim burada benim e, alanımın üstünden geçtiği için, sahamın üstünden geçtiği için uçaklar inerken kalkarken sesten dolayı tavuklar e, strese giriyordu. Yani burada tavuklar da zaten size anlattığım gibi bunlar e, şey arkadaşlar, Plymouth dediğimiz cinsler bunlar. Siyah beyaz Plymouth tavuklar görüyorsunuz. Ee, daha bunlar celfin diyoruz biz. Civcivin biraz büyüğüne biz celfin deriz arkadaşlar. Bunlar da tabii ki atakslar. İçeride de var e, tavuğumuz bizim e, çeşitli. Bunlarla emanet, yani bunlar bizim eve evimize aldığımız, evimizde bakacağımız tavuklar. Bir de tintet olarak ticari amaçlı alacağımız cins var arkadaşlar. Tintet beyaz tavuk, gri yumurta veriyor. Onu alacağız. Burada <clears throat> bırakacağız. Burada yayılacak, otlayacak. E, yumurtalarını satışa sunacağız. Görüyorsunuz. Kardeşim zaten temizliği de yapıyor. Bayağı da yoruldu. Buralar temizledik. Gördüğünüz gibi her taraf tertemiz. Pırıl pırıl oldu. Yaktık. E, ateşte de şeyleri, pislikleri, zibilleri. Şimdi kardeşim taşıyor bunu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tamam. Düşmeyelim. Düşecektim az kalsın, değil mi?
Tavuklar yayılıyor.
Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada işte beyazlarda tavuklarımızda. Buralarda geçen hafta temizledik. Yağmur yağdı İzmir'e ve otlar da çıktı, görüyorsunuz. Otluyor hayvan. Bakın. Bunlar arkadaşlar horoz. Şu şey kafasının üstünde olan cins tavuk arkadaşlar. Sultan dedikleri var ya, böyle saçlı başlı o. Ee, görüyorsunuz otluyorlar. Bakın. Bunlar bu şekil otluyor. Buradaki zibili de pisliği de yakacağız. Gördüğünüz gibi. Bunların bakın arkadaşlar. Yakında bunlar da yumurtlar. Bu zaten yumurtluyor. Bu benim beyaz kızım yumurtluyor. Kızım. Bunun yumurtasını alıyoruz biz günde. İnşallah bunlar da yumurtlayacak. Bunların da yumurtasını alacağız. Şu anda yirmi kadar var. yirmi tane kadar var. Bunu bu sayıyı yükselteceğiz ama tintet olarak alacağım, yükselteceğim. Onlara ayrı bakacağım. Hastalıktan ağrıyor hayvanlar çünkü. Yani hastalıktan arınmış hayvanlar. Bunlar böyle olacak. Onlar biraz daha gözetimimiz altında olacak. Onlar ticari amaçlı olduğu için. Bunları kendimize besliyoruz. Yani tabii ki bunların da yumurtası fazla olduğu zaman tabii ki satacağız. Bunların da yumurtasını. Arkadaşlar burayı temizliyoruz. Ee, bir direk buraya çakacağız. Bir direk buraya çakacağız. O sacları da böyle çakacağız, döneceğiz. Bura bahçe olacak. Tavuklar içeride kalıp dışarı çıkacak. Böyle havalanacak.
Ölç bir tane daha.
Evet arkadaşlar. Birader tavukların yerini hazırlıyor. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir buraları temizledi arkadaşlar. Ahırın etrafını temizledik. Bu şekil yakıyoruz. Çünkü ahırın çevresi temiz olmalı arkadaşlar. Buralar hep kuru ottu böyle. Ee, biraderle temizledik. Görüyorsunuz. Arkadaşlar elli tane tintet alacağım. Bakın burası kümes.
Görüyorsunuz kümesi. Kümes arkadaşlar. Şimdi ayrı bir kümes yapacağız elli tintede. elli tane olan tintede. Bunlar zaten şey arkadaşlar, bu gördüğünüz sarılar e, Lohman Brown cinsi biliyorsunuz. E, bunların arkadaşlar Lohman Brown'ların yumurtaları e, kahverengi oluyor. Satarken biraz ya, satımı yani ticari amaçlı olduğu için yavaş gidiyor. Daha çok Tintet'le e, Ataks. Ben zaten Tintet hariç Lohman Brown ve Ataks besledim arkadaşlar. E, ve onların yumurtasını hep sattım. İlk defa Tintet alacağım. Tintet'i ilk defa deneyeceğim. Tintet tavuğunu. İnşallah onda da başarılı olurum. Ama önceki dediğim gibi önceki yaptığım e, önceki yaptığım tavukçuluklarda tabii ki başarılı olduk. E, müşterilerim oluyordu. bin iki yüz tane tavuktan bin tane, bin elli tane, bin yüz tane, kimi geliyordu dokuz yüz tane yumurta alıyordum ve bir günde bitiyordu. Hatta müşterilere yetiştiremiyordum. Şey yazıyordum. Eee, müşterilere yetiştiremiyorduk hatta. İsimlerini alıyorduk. Sıraya koyuyordum. Diğer haftada sıra, sırası gelen diğer e, şeylere veriyordum. Şimdi birader çekiyor bunları. Bunları böyle çakacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz ahırın etrafı. Görüyorsunuz. Buralar bu şekilde çekiyoruz. Sera. Sera da arkadaşlar tabi tanıyorsunuz. Diğer daha önceki videolardan da görmüşsünüz Sera. Sera iyi bir köpek arkadaşlar. He. He, he, he. Bunlar benim arkadaşlar e, onların yemlikleri. Tabii ki sattım ben tavukları. Hani yumurtadan kesildiler. Ondan sonra sattım. Yerine de daha almadım. Koyunculuğa da geri devam ettim. Yani koyunculuk zaten var, koyunlarım vardı. Koyunculuk yapıyordum. Koyunculuğa devam ettim. Görüyorsunuz oynuyorlar. Eski sulukların içinde. Bunları plastiklerde de yumurta folluk yapıyordum. Yumurtluyorlardı bunların içine. Ee, inanılmaz derece. Bunlar benim eski kümesin telleri. Görmüş olduğunuz. Ee, eskiden e, bayağı bir tavukta arkadaşlar e, birader de yoruldu. E, çaktı.
Selamünaleyküm.
Yüksek söyle. Yüksek sesle söyle, belki duymaz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar yaptı. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çekim yaptık. Ee, burayı işte bu şekilde çevirdik. Kardeşimle yaptık. Ee, yoruldu. Akşam oldu artık, yavaş yavaş gün batıyor. Bu şekilde. Şimdiden herkese iyi seyirler. Paşa'nın da yemeğini yapıyorum. Bu şekilde. Köpeğin de yemeğini yapayım. Sera yedi. Karnını doyurdu.
Ona verdim yoğurt.
Evet. Anne yem vermiş ona mama. Şimdi yoğurtla peynir var arkadaşlar menüde. Göster, yakını çek. Murat.
Yüksek konuş. Yüksek.
Yakını çek. Bu şekil. Hayvanlara iyi bakacağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Koyunculuk, tavukçuluk, hindicilik, keçicilik.
<coughs> Samanı getirdin mi?
Hepsi bizim atalarımızdan bize kalma.
İlyas.
Yarın anne samanı gidip alacağım. Verdi de se yarın saman alacağım arkadaşlar.
Yarın mı?
Bu bizim arkadaşa söyledim komşuya. Saman var dedi. Yarın vereyim dedi. Bizde bir koç var. Sakız koç.
Oğlum çok küçük doğrama kurban olayım.
Damızlık biliyorsunuz.
İri iri doğra biraz ya.
Şey yapacağım anne. Küçük küçük doğrayayım da rahat yesin. Kemiği de delelim. Evet. Evet. Şu şekil. Heh. Tamam. Bu da peynir. Arkadaşlar. Nereden açılıyor? Ha, şurada. Burada. Nerede var? Niye?
Köşede mi acaba açılacak yeri?
Şuradan bir yerden kırılacak galiba. Yok, kırılacak yeri var. Kırdık onu. Evet. Heh. Bu da peyniri. Bunu da böyle hatta şöyle parçalayalım. Pist, pist, pist. Tavuklar da tabii ki şeye geliyor. Şöyle paşaya yoğurtlu mamasını verelim. Göster Murat, şeyi de göster. Arkadaşlar gezeceği yerleri yaptık hayvanların. Ee, bu
Sen
bu ay Paşa yiyor arkadaşlar. Mamasını, yaptığım mamayı. Ye paşa ye. Yoğurtlu ekmeği yiyor.
Suyu da var, şey de. Ee, yarın bir tasma alacağım. Tasmasını kopardı. Yine dışarıya bağlayacağım. Bugünlük burada kalsın. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün tavukların bahçesini çevirdik. Neyle çevirdik? Telle çevirdik. Görüyorsunuz. O eski tavuklardan kalma tel bu. Bakın teli görüyorsunuz. Bu şekilde tavukları oraya kapattık yerine. Kardeşim şimdi çıkıyor. Murat, eline koluna sağlık. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık Murat'la. Görüyorsunuz. Yani böyle yükselttik arkadaşlar. Üstü de kapatacağız. Bırakacağız içeriye. Buraya gezecekler. Çünkü bunu yapmamızdaki en büyük nedenlerden bir tanesi başıboş köpekler yüzünden. Başıboş köpekler arkadaşlar bayağı bir zarar veriyor. Ne yazık ki belediyenin e, mahallelerden, sokaklardan, İzmir'in işte şehrin içinden su topladığı başıboş köpekleri getirip buraya bırakması. Burada da tabii hayvanlar aç susuz yani.